Atılan alarla toplanan kafirler helak Ruh ırma aşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azna vurun gırtlan da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var Dağların ardında bekleşti tüm ağları atsınlar Dağların hakkında konuşan dağlar seni tınlamaz Biz bu bağların sizce düşük Alem şairleri Sizin fark etmediğiniz gizli işaretler kafirlerin Konyanla zannettiğin çizgi filmde bile anlam derin Her ışıksa gerçek değil tek göze dürbünden eğim Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir Sıcak cehennemden senin ama gene de her şey erir Benim elim kolum bağlı sanki senden farksızım Ne desek de boş zaten hep biz en sonunda haksızız Dünya insafsızın insanlık biz hep mi sapmışız insan oğlu durmamış biz durmadan savaşmışız Barış yapmacık barış karşılıksız değil artık bir barış karmaşık Her bir metrekarede yarış Her bir santrim karede hile yapan efendiler Birçok yerde dolmaz karın kapkacak Ama gider şimendifer Atılan alarla toplanan kafirler lak Ruh ırma aşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Asla vurun gırtlan da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk oh. sıcak Masaka geldi, aynalar cevap verdi. Yağmur altında kalanın bitmez derdi. Ben dünyada şeytandır yerli İnsan göz içinde bak her şey belli Ağaça bırak versin, sokaklar dersin Sıcağı beklersin ama buzlandır mevsim Dünya sırrı saklar, kış her gün gelsin Kurtlar gelsin, gelip soframızı sersin Yumruklar sert olsun, duvarlara vurdum Beton taş arası, rüzgarlar durgun Dünya hep yalandı, bırak zaman dursun Kör değil, bu sefer adres olan kurşun Masaka cezası, sistem içinde sarsılış Göz görmez ki perde açık nasılmış Bak insan ölmeden topraklar kazılmış Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış Atılan alarla toplanan kafirler helak Ruhur ırma ve yapmıştır ödetilecek Asla vurun da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza füks bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var